Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevgili Boğa Burcu için Ocak ayı kahve ve tarot enerjilerine birlikte bakacağız. Ocak ayı hepimize yeni bir nefes, yeni bir başlangıç, yeni bir yön getirsin inşallah. Kendinize, kalbinize iyi gelen insanlar size doğru yaklaşsın, yolunuza bereket dolu kapılar açılsın. Bu aya çabanız karşılık bulsun. Sizin için iyi dileklerim bunlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki. Ayrıca açıklama kısmındaki WhatsApp numarası üzerinden e, bireysel açılım için bize kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım, niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirin. Ben de niyetiniz niyetim diyorum ve hemen fincanınızı açıyorum. Hızlı bir şekilde fincanımın içerisine sizler için göz atıyorum. Bakalım neler varmış. Şimdi fincanımın dibindeki gözü görüyorsunuz. Bu klasik bir giriş olabilir ama gördüğüm şeyleri yo- e, yorumlamak zorundayım. Tamamen oluşmamış bir göz. Ocak ayı içerisinde bulunduğunuz ortamlarda dikkat çekme, e, bulunduğunuz ortamlardaki insanların kötü enerjisini alma ihtimaliniz yüksek. Lütfen buna dikkat edin. E, nazarın işlerinizi sekteye uğratmaması için veya halsizlik, yorgunluk vesaire yaşamamanız için kendi inancınıza göre koruma dualarınızı yapmanızı tavsiye ederekten hemen başlamak istiyorum. Şimdi bu üst tarafta gördüğüm kadarıyla e, kara kara düşündüğünüz bir konuya bir ışık düşecekmiş gibi görünüyor. Şu an bunu dinlediğinizde aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz veya korktuğunuz, e, kısacası e, kara kara düşündüğünüz o konuda güzel bir e, ferahlama durumu yaşayacaksınız. Acaba olur mu dediğiniz şey en güzel bir şekilde sizi bulacakmış gibi görünüyor. Hem iş e, hem yatırımlarla ilgili kafanızdaki planlar netleşecek bu ay içerisinde, burada gördüğüm kadarıyla. Çünkü kocaman bir soru işareti bakın tam elimin altında görüyorsunuz. Acaba mı dediğiniz şeylerde ferahlamalar görünüyor. Şimdi elinizin altında sanki bazı paralar, yani bazen diyorum da e, insanlar diyor ki ya hiçbir param yok. <laughs> Yani e, ama mesela bugün gitseniz bir bankaya hemen size bir kredi kartı veya kredi verebilirler, örnek veriyorum. Buna bile bir para olarak görebilirsiniz elinizin altında. Evet, size dair değil, size ait değil ama borç sonuçta, ama e, hemen elinizin altında gelecek olan, ola, gelin, elin, <laughs> konuşamadım kusura bakmayın. Hemen elinizin altında gelecek olan bir para e, olarak bunu yorumlayabiliriz. Neyse. Biriktirdiğiniz paralardan böyle tırtıklamak zorunda kalmışsınız gibi görünüyor veya ihtiyacınız vardır, bir köşeye para koymuşsunuzdur. Bir olay yaşamış veya harcamak zorunda kalıp da e, bu paradan e, harcamak e, durumunda kendinizi hissetmişsiniz. Fakat bu durum geçiciymiş gibi görünüyor. Burada gördüğüm kadarıyla hayat sizi daha doğru bir yere doğru götürüyor. Koşar adımlarla iyi şeyler sizinle birlikte olacak. Kötü şeylerden uzaklaşacak, kurtulacaksınız. Üzerinizdeki yüklerden sıyrılacaksınız. Ocak ayı itibariyle inşallah. Bir de böyle telefonunuza gelen olumsuz sözlerden artık yorulmuşsunuz. Biriyle konuşurken mi olumsuzluk hissediyorsunuz veya mesajlaşarak mı, ne bileyim belki Sosyal medyada takipçileriniz vardır, size yorumlar yapıyorlardır. Böyle bir yorgunluk durumu söz konusu. Sanki aynı ses hep moralinizi bozuyormuş gibi size artık yeter diyerekten geri adım ataraktan çekiliyorsunuz bazı insanlara karşı. Kendinizi korumak için bazı insanlardan uzak durma kararlarınız çok isabetli olarak görünüyor burada. Ve özellikle Ocak ayı içerisinde böyle durumlar yaşayabilirsiniz. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, bilginiz olsun. Şimdi bu orta kısımlarda gördüğüm kadarıyla geçmişte emanet verdiğiniz bir şey e, size zarar olarak dönmüş gibi görünüyor. Sanki maddi olarak sizde açık kalmış gibi görünüyor. Birilerini zirvede görmeye tahammül edemeyen e, kişiler de söz konusu burada gördüğüm kadarıyla. Yani sizin yükselişinizin e, bazı insanlara zararmış gibi görünüyor. Yani o insanlar kendilerine zarar gibi görüyorlar. Sizin yükselmenizi istemiyorlar. E, ve yükselişiniz bu insanlara doku-, dokunacakmış gibi görünüyor ve Ocak ayı içerisinde yükselişleriniz olacak. Ve bu insanlar ister istemez rahatsız olacaklar. Çünkü köklü bir ağacım söz konusu. Yükseliş sizinle birlikte olacakmış gibi duruyor. Burada yakında bir hayrı, e, hayır yapma durumunuz söz konusu. Yani hayrınızı yapacaksınız. Bu hem iç rahatlamaya hem de korunma enerjiniz artması anlamında size iyi gelecekmiş gibi görünüyor. Üstünüze gelen bazı insanlar iş yerinizde sizi zor, zorladıysa bile bu durum sizin hayrınıza olacak. Çünkü kendi işinizi kurmaya niyetleneceksiniz. Veya kafanızda şu anki işinizin dışında başka bir iş varmış gibi görünüyor sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Kiminle uyumlan, uyumlandım bilmiyorum ama şu anki işinizde çok mutlu de-, değilmişsiniz gibi görünüyor. Veya kendiniz mutlusunuz, bu işi severek yapıyorsunuz ama size ait olan bir yerde yapmak istiyorsunuz gibi olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Onların üzerinize gelmesi sizi başka bir yola itecek ve sizin için çok iyi olacakmış gibi görünüyor. Yani böyle büyük bir sermayeye gerek kalmadan da kendi düzeninizi oluşturma potansiyeliniz çok yüksek. Bunun kararlarını, adımlarını veya konuşmalarını, planlarını Ocak ayı içerisinde böyle burada tam elimin altında, e, yaptığınız görünüyor. Yani Ocak ayı sizin için bu iş ve kariyer alanı, alanlarınızda yükselişle birlikte, e, sizin hayrınıza olacak durumlar getirecek. Burada bir kuşun yerinden sıçrayıp uzaklara doğru uçmaya, uçmasına benzer figürler söz konusu üst taraflarda gördüğüm kadarıyla. E, bu sizin aniden yola düşeceğinizi ve bir haber üzerine hiç beklemediğiniz bir görüşmeye gideceğinizi bize gösteriyor. Yani hem iş hem gönül konuları için farklı kapılar açılıyormuş gibi görünüyor. Belki, e, istediğiniz, hayalini kurduğunuz bir işle alakalı birileriyle haberleşme veya iletişime geçme durumlarını, e, girişimlerinde bulunmuşsunuz veya bulunacaksınız. Ve onlardan güzel dönüşler alaraktan direkt yola koyulacaksınız. Bir anda böyle sıçrayıp o kuş uzaklara doğru gidiyor. Aniden sizin de gitmeniz söz konusu.
İş yerinizde bölüm değişikliği olabilir ve bu değişim sizi memnun edecek. İstemeye istemeye çalıştı, çağrıldığınız bir ortama gireceksiniz bir de bu Ocak ayı içerisinde ama beklediğinizden daha iyi bir sonuç alacaksınız. E, iş yerinde çok fazla e, ağırlıklar, yükler vesaire varsa, yani sorumluluk ve iş anlamında başkalarının yüklerini size yüklüyorlarsa bu konularda bir ayıklanma ve herkes e, kendi işini yapmaya odaklanacak. E, harcamalarınıza karışan birkaç kişi görünüyor burada. Bu durum sizi yoruyormuş gibi duruyor. Ama yakında bu baskıdan da kurtulacaksınız bu insanları. Yani benim kendi param seni ilgilendirmiyor tarzı bir çıkış da yaşatabilirsiniz. Bir de burada bir erkek elinde parlak bir takı. Bakın tam şu orta kısımda. Elinde böyle bir parlak, ışıl ışıl parlayan bir takı, yüzük ve zincir gibi bir şey bir kadına doğru uzatırken belirdi. Bu bir teklif ya da bir adım anlamına geliyor bizim için. Ee, bu Ocak ayı içerisinde, özellikle ikinci veya üçüncü hafta içerisinde olabilir. Ve harcamalarınızı kısmaya başlayacaksınız. Özellikle ay sonuna doğru bazı mecburi ödemelerle karşılaşabilirsiniz. Lütfen bunun için dikkatli olun. Elinizin altında o paraları biriktirin birazcık. İhtiyacınız olabilir ama tamamen sizin hayrınıza olan bir ödemeymiş gibi görünüyor. Yani o parayı harcarken veya o para giderken üzülmeyeceksiniz. Ee, geri dönecekmiş gibi geliyor size bu para. Şöyle fincanımın dip kısmına doğru odaklanmak istiyorum. Bakalım buralarda neler varmış. Burada elinde bohça taşı, bohça taşıyan birkaç kişi size doğru e, yürürken görünüyor. Bu misafirlik, yolculuk, taşınma e, ya da beklenmedik bir buluşma enerjisini bize anlatıyor. İçinize attığınız gözyaşları burada görünüyor. Çok şey içinize büyütmüşsünüz ama belli etmiyorsunuz. Çok güçlü bir karaktersiniz. Ee, bir de içinizde tarif edilmeyen bir heyecan söz konusu bu köşe kısımlarda gördüğüm kadarıyla. Sanki kalbiniz önden gidiyor, aklınız yetişmeye çalışıyor. Artık planlı ilerleyeceksiniz. Paranızı program, programlı bir şekilde kullanacaksınız. Gelirlerinizde artışlar söz konusu olacak. Yani paranız para doğuracak. Ek işler yapıyorsanız bunlardan güzel gelirler elde edebilirsiniz. Yok ek, ek işim yoksa Ocak ayı içerisinde bir ek işe girişebilirsiniz sevgili boğalar. Bilginiz olsun. Ve kafanızda çok güzel bir proje, çok güzel bir iş sanki söz konusu. Yani o gerçekleşirse bütün hayatınız değişecekmiş gibi görünüyor ve bunu Ocak ayı içerisinde yani tamamen gerçekleştirmek olmasa bile yani böyle yüzde seksen yüzde doksana yaklaşacaksınız. İnsanlarla iletişime geçeceksiniz veya iş yerinizi mi kurmak istiyorsunuz? Bunun her şeyine girişeceksiniz. Son ufak tefek dokunuşlar kalacak Ocak ayı bittiği zaman. Güzel bir ilerleme söz konusu sizinle birlikte. Çok güzel göründü burada. Bir de burada birine e, artık iyi haberi söyle der gibi bir enerji e, var burada. Beklediğiniz o müjde size doğru gelecek ama küçük bir gecikmeyle gelecek. Çok büyük bir şey değil. Birazcık daha sabırlı olmanız lazım beklediğiniz bir haber varsa ama böyle çok sabırsızsınız burada. Yani hadi artık söyleyin, artık e, iyi haberi verin, artık bekliyorum tarzı e, semboller ve figürler var.
Ve genel olarak insanlarla aranızda yanlış anlaşılmalar olabilir veya yanlış anlaşılmaların arttığı bir Ocak ayı içerisinde olabilirsiniz. Fakat bunlar da çözülecekmiş gibi görünüyor sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Haydi bakalım, niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden tekrardan geçirin. Hemen tabağıma bakmak istiyorum. Sıkıntılarınızı inşallah bu ay itibariyle atacaksınız. Biriktirdiğiniz o takıntı, kuruntu, vesveselerden uzaklaşacaksınız. Daha da akıp gidiyor, durmuyor. Güzel. Güzel gelirler de söz konusu. Maddiyat anlamında güzel gelirleriniz de söz konusu. Dileğiniz bu sıkıntılarınızın at, sıkıntılarınızı atmanızla birlikte gerçekleşecek ve kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin e, iki yönlü olma ihtimali var. Yani iki yönlü derken bir anda dileğiniz dilek doğurabilir veya düşündüğünüzden daha iyi olabilir. Çarpı iki şeklinde bir durum söz konusu olarak görünüyor. Dileğiniz inşallah gerçekleşecek. Çok rahat, çok bereketli bir şekilde sıkıntılarınızı atacaksınız. Güzel paralar hanenize giriş yapacak. Ee, ilk olarak tabağımda bunu söylemek istiyorum. Ocak ayı içerisinde bu üst tarafta gördüğüm kadarıyla bir kişinin size zorluk çıkaran bir teklife gelmesi mümkün sevgili e, Boğa burcu arkadaşlarım, bilginiz olsun. E, sizin için ayrılmış bir kısmet yolu aynı zamanda çıkmış. Ayağınızın ucuna serilmiş nasipler görünüyor ve bu fırsatlar size doğru geliyor. Ve doğru değerlendirdiğinizde hayatınızda çok farklı bir noktaya doğru evrileceksiniz. Lütfen buna dikkat edin. Gerçekten Ocak ayı içerisinde güzel fırsatlar, güzel dönüşler, güzel yapmış olduğunuz başvurulardan olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz ama böyle panik yapmayın. Ee, sağlıklı düşünerekten hareket ederseniz e, sizin için bereketli bir ay olabilir. Şimdi bazı insanlara ben iyiyim diyorsunuz ama karşınızdaki insanlar sanki sizin iyi olduğunuza inanmıyor. Ya da ben kötüyüm diyorsunuz, tam olarak bu durumu çözemedim. Karmaşık bir durum söz konusu burada. Gaga çıkaran bir figür de var burada. Yani böyle e, iyi değilsinizdir ama insanlar sanki inanmıyorlar. Veya borcum var diyorsunuz, insanlar inanmıyor. E, ya da ne bileyim yani o an duygusal bir boşlukta veya sıkıntıda olabilirsiniz ama insanlar sanki inanmıyormuş gibi görünüyor. Burada böyle bir durumlar söz konusu ve bazıları da e, sizi maddi anlamda maddi olarak yoruyor olabilirler. Veya bir yakınınız diğer insanlar için seni maddi olarak yoruyor bu insanlar tarzında bir konuşma gerçekleştirip kulağınıza fısıldayabilirler. Yani arkadaşlarınız birbirinizi kıskanabilir aslında. Böyle bir karmaşık durum söz konusu. Farklı ağızlardan çıkan sözler kafanızı karıştırsa da aslında neyin ne olduğunu siz gayet iyi biliyorsunuz. Bu insanların konuşması boşunaymış gibi görünüyor.
Son haftalarda para cebinizden çıkarken keşke benim için, e, kendim için harcasaydım diyen bir durum söz konusu. Böyle bir iç geçirmişsiniz olabilir. İnsanlara, e, ne bileyim, burada sizin dışınızda sorumluluklarınız varmış gibi görünüyor. Ailenize mi bakıyorsunuz? Aile, aile bireylerine mi? Ne bileyim, arkadaşınız mıdır? Dostunuz mudur? Kimdir? Böyle başkalarına sorumlu da aynı zamanda sizin üzerinizde ve bu zor, sorumluluklar sizi zorluyormuş gibi görünüyor. Ve son haftalarda bu insanlara yapmış olduğunuz harcamalar bu aralar sizi düşündürebilir. Keşke kendim için de harcasaydım. Veya ona vermeseydim bu parayı veya ona bu de-, maddi desteği sağlamasaydım işte evime bunu alabilirdim veya kendime bunu alabilirdim diyen bir iç ses konusu, e, söz konusu. Ocak ayı içerisinde sizin değerinizi bilecek olan bir kişi çıkacak. Ee, bir dediğiniz iki olmasın diye böyle üstünüze titremeye başlayacakmış gibi görünüyor. Bu dönem kendinizi daha kıymetli hissedeceksiniz. Kalbinizi kıran bir kişiden de adım alabilirsiniz veya şu an iletişiminiz kopuk, geçmişten, e, düşündüğünüz veya değer verdiğiniz veya direkt geçmiş ilişkiniz olabilir. Bu Ocak ayı içerisinde kapınızı çalabilir, bilginiz olsun. Bu arkadaşımızın adında veya soyadında Osmaniye'nin O'su, Ankara'nın A'sı, e, Niğde'nin N'si, bir de burada Kastamonu'nun K'si midir, Lüleburgaz'ın L'si midir? Böyle bir durum söz konusu. Renkli göz müdür, göz müdür, ela gözlü müdür bu arkadaşımız bilmiyorum ama, e, bu arkadaşımızdan da bir haber veya kapınızı çalma durumunu hissedeceksiniz. Genel olarak sabahıma baktığımda bu dönem size hızlı haberler, beklenmedik kısmetler ve temiz yollar gelecek inşallah. Moral bozan kişilerden uzaklaşacaksınız. İç sesiniz ne diyorsa doğrudur. Buna da inanın. E, iç, iç sesinizin veya e, hissiyatınızın yükseldiği bir ay içerisinde olacaksınız. Yollarınız açık, nasipleriniz önünüze serilecek ama bunları lütfen iyi değerlendirin. Bir iki yerde uyarıya benzer durumlar söz konusuydu. Ee, gelen durumları, gelen teklifleri, gelen ne bileyim güzel haberleri böyle bir anda geçiştirme durumları yaşayabilirsiniz. O fırsatları kaçırma ihtimaliniz de yüksek. Bunlara lütfen dikkat edin diyerekten fincanımı noktalıyorum. Ve hemen sizin için tarotla devam edeceğim. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, Ocak ayı içerisinde neler yaşayacaksınız diye sizin için kartlarıma hemen soracağım ve genel bir yorumlama yapacağım. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak kartlarımın enerjisini doğru ve güzel bir şekilde dağıtıyorum. Ben kartlarımın enerjisini dağıtırken kanalıma abone olmadıysanız, videoyu beğenip yorum yapmadıysanız şu anda tam zamanı diyorum. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki. Haydi bakalım, tamamen sizin niyetinize odaklıyım sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Bakalım bu Ocak ayı içerisinde sizleri neler bekliyor? Değnek ikilisiyle açtık.
Öncelikle Ocak ayı sizin için çok sakin ama içten içe değişim isteyen bir enerjiyle birlikte sizi karşılayacak, sizinle birlikte olacakmış gibi görünüyor sevgili boğalar. Sanki içinizde uzun zamandır susturduğunuz bir düşünce bu ay e, artık beni gör diye böyle ses çıkaracakmış gibi duruyor. Kendini, kendinizi biraz daha net duymaya başlayacaksınız. Bir şeyleri böyle acele etmeden ama kararlılıkla düzeltme isteğiniz çok baskın bir şekilde görünüyor. Sizin lehinize olan güzel, ferah haberler, sonuçlar sizinle birlikte olacak. Şimdi kartlarımın kombinasyonuna göre özellikle ayın ilk haftasında sizin için toparlanma, düzen kurma vurgusuna dair kartlarım söz konusu. Ee, evle, işle veya kişisel hayatla ilgili şunu artık yoluna koyayım dediğiniz bir konu varmış gibi görünüyor. Kimseye duyurmadan kendi içinizde karar vereceksiniz. Yeter bu böyle gitmez diyecek, diyeceksiniz ve böyle bir iç sesiniz yükselecek gördüğüm kadarıyla. Ama bu öfkeyle olan bir şey değil. Daha çok kendinize e, sahip çıkma haline benzer bir durum söz konusu olarak duruyor. E, aşk alanlarınızda Ocak ayı içerisinde size biraz ilginç bir enerji görünüyor kartlarımın kombinasyonuna göre baktığımda. İlişkisi olan boğalarda partnerinizin sizden bir konuda destek isteyeceğini veya destek beklediğini e, göreceksiniz. Böyle bir dönem içerisinde olacaksınız. Ben yanındayım ama e, sen de bana güven demek istiyormuş gibi görünüyor. E, bu arkadaşımız gördüğüm kadarıyla. E, siz de önce bu arkadaşımızı dinlemeyi tercih edeceksiniz. Aranızda daha çok böyle sakince konuşma, anlayışlı, e, karşılıklı anlayış enerjisi görünüyor burada gördüğüm kadarıyla. Bekar olanlar için de gördüğüm kadarıyla kuponlu suyla birlikte eski biriyle bir kıpırdanma e, durumu söz konusu. Ama böyle bir geri dönüş değil de sizin o kişiye karşı düşünceleriniz netleşecek bu gelen adımla birlikte. Ben bu kapıyı neden açık bırakmışım ki diyerek duygularınızı toparlayacaksınız. Yani tamamen koparma veya yeniden başlama durumunuz söz konusu olacakmış gibi görünüyor. Bu netleşme yeni bir başlangıç için de aynı zamanda yer açabilir. Bilginiz olsun. İş ve paraya, iş ve para konularınızda, iş ve para taraflarınıza baktığımda Ocak ayı içerisinde sizin için hareketli olacak. Çok güzel e, İmparatoriçe kartım kendini verdi. Güzel, bereketli bir dönem içerisinde olacaksınız. Hareketli bir dönem içerisinde olacaksınız. E, kartlarımın enerjisi ve kombinasyonuna göre özellikle ufak bir fırsatın büyümesi teması söz konusu. Başta küçük gibi gelen bir fırsat veya bir teklif ya da bir konuşma ilerleyen günlerde Ocak ayının sonlarına veya ortasından sonlarına doğru baktığımızda daha ciddi bir şekilde ciddiyete dönüşebilir. Ben bunu düşünmemiştim ama evet bu da olabilir diyeceğiniz bir gelişme kapınızı çalabilir. Para konularınızda elinize geçecek olan bir miktar para durumu söz konusu veya birine borç verdiyseniz, çok pardon bunun yeri burası değil. Birine bir borç verdiyseniz, bir süredir almıyorsanız, ermiş kartına birlikte bir beklenti içerisindeyseniz veya sessizlik söz konusu da bu paradan bir haber alabilirsiniz. Güzel gelişme e, yaşayabilirsiniz. Burada gördüğüm kadarıyla. Ve e, Yani bir miktar para geçecek ama e, büyük bir para değil. Böyle sanki daha çok böyle bu ayı böyle hengamesiz geçirmenizi sağlayacak bir nefes gibi gelecekmiş gibi görünüyor. Evet, burada bu, bunu söylemem daha doğru olacak. Ve sosyal hayatta sizden uzaklaşan biri bu ay içerisinde iletişim kurmak isteyebilir, bilginiz olsun. Ben neden buraya kart verip duruyorum? Böyle bunları kesmem lazım enerjiye göre. Ee, birinin bir iletişim kurma durumu söz konusu ama bu sizi çok etkileyemeyecekmiş gibi görünüyor. Çünkü siz benim düzenim bana yeter, çevremdeki insanlar bana yeter enerjisindesiniz. Daha sakin, daha seçici, daha kontrollü bir çevre isteğiniz söz konusu. Ocak ayı böyle size ruhsal filtreleme yaptırıyormuş gibi görünüyor burada gördüğümüz kadarıyla. Kim size iyi geliyor, kim sizi yoruyor daha net bir şekilde göreceksiniz ve bu şekilde hayatınıza devam edeceksiniz. Aile tarafınızda ise böyle bir erkek figürünün desteği dikkat çekiyor. Bu böyle bir, bir abi, ne bileyim bir baba, amca, yakın bir akrabanız olabilir ama erkek figürü e, güçlü konumda, orta yaşlarda olma ihtimali yüksek, İmparator kartıyla birlikte bunu söyleyebilirim. E, sen merak etme hallederiz tarzında bir yaklaşımı söz konusu. Bu destek sizin moralinizi yükseltecekmiş gibi görünüyor. Son bir kart almak istiyorum. Evet, çaba gösterdiğiniz bir işten dolayı bu arkadaşımızın veya bu yakınınızın size desteği söz konusu olabilir. Kartlarımın genel kombinasyonuna göre size bu yorumları yaptım sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım. Umarım çok güzel şeyler yaşarsınız. Bir de konuşma kartlarımdan destek alarak aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz kişinin bu ay sizinle ilgili duygu düşüncelerinin neler olduğuna ya da size ne söylemek istediğini hemen bakmak istiyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklımdan, kalbimden geçirdiğim kişi benimle ilgili duygu düşünceleri nelerdir ya da bana ne söylemek istersin? Beni üzen kıskançlıkların olmasa dedi bu arkadaşımız, her şey çok daha güzel olabilir. Bir ayrılık söz konusuysa ayrılığın bitmesinin temelinde bir kıskançlık veya sizin aşırı kuruntu halleriniz olabilir, baskıcı halleriniz olabilir. Ve bu arkadaşımız bundan dolayı, yani bunlar olmasa çok güzel olabilirdi her şey diye bir kart verdi. Ee, yani bazen kıskançlıklarımız da yersiz değildir ya bence sevgili boğalar, değil mi? Durup dururken kıskançlık yapmayız. Ayrıca seven kıskanır tabii ki de, abartmamak şartıyla. Son olarak zaman kartlarımdan destek alarak aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin ne zaman gerçekleşeceğine hemen sizin için bakmak istiyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklımdan, kalbimden geçirdiğim niyetim, dileğim ne zaman gerçekleşecek? altı ay sonra. Havaların ısınmaya başlamasıyla birlikte bu dileğinizde gözle görülür bir sonuç e, elde etme ihtimaliniz yüksek. Kartlarımın enerjisine lütfen güvenin sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, Ocak ayı kahve tarotu yorumumuz burada sona erdi. Dilerim bu ay size huzur, netlik, güç ve gönlünüzü ferahlatan haberler getirsin. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.